Merhaba. Ay yüzüm ne kadar toplu çıktı. Kız 53 kiloyum ben, bu yüzüm niye böyle? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün yani kısacık kısacık olarak size gözaltı maskesini anlatacağım. Neden gözaltı maskesi? Neden? Gözümün altı çok mor ve şiş olan bir yapıdayım. Hani zaten çok makyaj yapan biri değilim ama yaptığım aslında her zaman tek şey gözaltımı kapatıcıyla kapatmak. Kapatmama rağmen gözaltımdaki şişlikler hep belli oluyor. Ben Garnier'ın nem bombası olan bir maskesini buldum gözaltı için ve bu portakal suyu. Ben burada portakal suyunu okuyunca tamam dedim, ben bunu alayım. Yani bir de bir iki tane gerçekten kişi de gördüm internette. Dedim etkili mi değil mi, kendim yaşayıp test etmek istedim. Gözaltı torbalarına koyu halkalarının görünümünü azaltmada etkiliymiş ve -4 derece serinletici etkisi varmış. 15 dakika boyunca bekletiliyormuş. Ama şu var, ben yaptığım her maske ya da mesela evde işte kahve telvesi falan çok yaparım. İnsanlar onu bir iki dakika beklese bile bu 15 dakika diyorsa ben bunu 20 dakika bekletirim. Ben beklettikçe daha çok etkisinin olacağını düşünenlerdenim. İçinde zaten bir adet var, yani bir sağ göz altına bir sol göz altına. İnternetteki fiyatlarına baktım. Yani 15'e de var, 20'ye de var. Ama ben burada bir yerde 11 TL'ye buldum. İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de hobi mağazasında 11 TL'ye buldum. Oradan aldım. Şey diyor işte, buzdolabında saklayın diyor. Buzdolabından aldım geldim zaten bunu. Sonra maskeleri temiz cildinize. Zaten duştan çıktım, yüzümde hiçbir şey yok, tertemiz böyle. Yerleştirip 15 dakika bekleyin diyor. Şöyle açalım beraber. Bir koku almadım. Dipte. İnşallah yapabileceğim. Normalde yüzüme falan hiçbir şey uygulamam bu arada. Dur bakayım başka kaldı mı? Evet, burada da şey var. Nemli dedim ya, içinde olan böyle sıvıları var. Bunu da çıkarttığımızda böyle masaj yapıp daha da yedirmek için bu sıvıyı yediririm diye düşünüyorum. Şöyle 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 yapıyoruz şöyle. Allah. Yalan. Ne yalan diyeceğiniz? Arkadaşlar hiç -4 derece değil. Yani -4 derece olsa burada benim yüzümün donması lazım. Yok, dönmedim. Burada doğru mu yapıştırdım bilmiyorum ama zaten gözün kalın kısmı buraya gelmesi lazım. Burası gözaltı için işe yaramıyor. Yani ince kısım bu tarafta, kalın kısım burada olması lazım. Sonracığıma. Buzdolabına koymuş haliyle böyle üşümüyorsam <sighs> üşümem.
Arkadaşlar bunu iyice bastırıyorum. Zaten bastırmaya da gerek yok aslında. Çok çabuk çok çabuk yapışıyor. Böyle bir şekilde. Ay ne kadar tuhaf oldum. Şey gibi böyle. UFO'lar gibi. Şimdi bunu 15 dakika bekletin yazıyordu. Ama ben yaklaşık 20 dakika bekleteceğim. Sonra geleceğim. Hala bekliyorum. <laughs> Yani bir 20 dakikaya girmek üzereyim. Bu arada ben ne fark ettim? Burada şu fotoğrafta şey yapmışlar. Bu ince kısmı buraya, kalın kısmı buraya doğru yapmışlar. Ama bana mantıken buralar zaten göz altına içine pek girmiyor. Kalın kısmı yapmak daha mantıklı. Bu benim fikrim. Şimdi çıkartıyorum. Bir daha mı kullansam? Şimdi bir şey diyeyim ama gerçekten çok nemli. Çok hani şu an içinde de var. Böyle yedirin diyor. Ya şunu söyleyeyim. Çok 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 soğuk, hani o -4 derece bir maske değil. Ama gözaltı şişliği, morluğu için haftada bir kullanıma uygun diyor ama ben böyle şeyleri çok sık kullanan biri değilim ama ayda bir alıp yaparım. Çünkü gerçekten mesela ilk şey başlattığım zamanla şu an arasında bir fark var mı diyeceksiniz. Benim hissettiğim mesela şuralar daha da gergin duruyor. Hani zaten maske sırasında hiç gerginleştiğini falan hissetmedim ama bir tık böyle nem oranı verdiği için mi bilmiyorum, daha canlı, daha gerilmiş gibi. Yani güzel. Yani güzel olmasını anlamam için de aslında bunu 2-3 defa daha kullanırsam anlarım. Ama dediğim gibi bu nemi çok iyi yedirin. Çünkü içinde fazladan nem var. Nem olayı kesinlikle doğru. Yani portakal suyunu hissedemem tabii ki de, hani bir koku hissettim diyemem. Soğukluğu da yok ve ben buzdolabına gerçek şey yapabiliriz. Hani derin dondurucuya koyup çıkartırsanız o zaman, ama o zaman da bir işe yaramaz. Buzdolabındaki o soğukluğunu hissetmedim. Ama nem olayı gerçekten iyi. Böyle hatta ben hemen yüzümü şey yıkamayacağım. Böyle azıcık böyle parlayayım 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 istiyorum. Sonrasında gül suyuyla böyle pamukla sileceğim buraları. Daha da güzel olacak. 2-3. Denemede bir şey olursa yorumlara eklerim. Hani daha iyi oldu, daha şey oldu diye. Böyle.